Merhaba arkadaşlar, ben Ege.
Ben de Utku.
Bugün yeni bir değişik oyunla daha beraberiz. Bugün Hexball oynuyoruz. Utku'yla maç yapacağız.
Evet. Yine ben.
Yine Utku. Hexball değil de ad, oyun adı Mini Soccer.
Handball nereden çıktı be?
Hexball dedim ben.
Hexball. Ha. Ben başlıyorum, evet.
Allah. Ya, oynamayı unutmuşum.
Hangi tuş? Hangi tuşla vuruyorduk?
Ve.
Ha doğru, hatırladım.
Tamam, ben de unutmuşum. Şu anda top benim sağımda. Hop. Hadi. Ah. Utku sen de konuş biraz.
Ne konuşayım?
E ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Günün nasıl?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bak senin takımına birisi geldi.
Kim geldi? Gelmesin.
Hayır.
Gelemez. Saha birebir.
İzleyici.
Birebir oynuyoruz. İkiye iki mi oynuyoruz?
Birebir. İzleyici olarak geldi arkadaş. Aa, bana da birisi geldi.
Gevezelik yapayım mı?
Evet.
Reklam yapayım mı?
Hayır.
Gol! Gol!
İlk golü yedim.
Hakem gol dedi. Evet, böyle de güzel bir reklam yaptık. Anlayan anlayana.
Anlamayan anlayana anlatsın. Yok, anlayan anlamayana anlatsın. Hadi gel, gelsene.
Evet. Bu geliyorum. Hmm. Lan topa vuramadım, topa vuramadım. Ya.
Ve gol.
Soccer start.
Birebir. Allah, oyun dondu. Heh, tamam.
Utku geliyor. Utku, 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 Utku ve iğrenç bir şut.
Bari kaleye hedefleseydin. Evet. Hayır. Hayır. Ya.
Gol!
Ya, iki bir. Gol yeniyor.
Bu arada ben hack değilim.
Hack. Utku abiniz hack. Tabii Utku benden büyük.
Ne? Ha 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 ha. Ama bir yaş.
Oh. Ya.
Aa,
Oyun kastı.
Ama bir yaş büyüğüm.
Utku, bakıyorum bilardo da ben. Oyunda bu oyunda sen. O zaman bir oyun daha yapalım.
Evet.
Kim kazanırsa?
Ya aslında bilardoda da, aslında bilardoda ben, ben yenmiştim de Ege şike yaptı.
He he çok.
Videodan önce dedi Utku ben yeneyim ne olur izin ver dedi.
Hayır demedim ya.
Yoksa ben izin vermeyecektim.
Ha demedim öyle bir şey.
<laughs> Dedin dedin. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Ve bir gol daha.
Aa, burnum kaşındı, burnumu kaşıdım, bu haksızlık.
Bana ne, kaşımasaydın. Burnuna sor sen onu.
Hayır.
Ha. Utku orta sahada. Utku Utku vurdu ve gol.
Bir sıfır iki oldu biraz daha oldu.
Utku yendi. Evet.
Hadi. Back to game. Oyuna geri dön. Tamam hadi. Başlatıyorum gene oyunu. Bu arada mikrofon aldım. Bu yüzden sesim daha iyi çıkacak artık videolarda. Değil mi Utku?
Şimdi efendim?
Değil mi Utku? Benim sesim daha iyi çıkacak. Senden bile iyi.
Hmm, kesin.
Evet öyle.
Hadi başla.
Android oyun dondu. Heh. Allah. Hayır. Ah. <laughs> Bildiğin kalenin içinden çıktı. Evet. Evet.
Hayır.
At kafası.
Ne diyorsun lan sen?
At kafası.
Spoiler yapıyor. Başka kanalları söylüyor.
Ne? Hayır. Öyle bir kanal yok.
Var.
Ben sadece sana at kafası dedim.
Aa, hadi tek tek kanalların isimlerini sayalım. <laughs> Değil mi Ege?
Evet. Yalnız Creeper.
Yalnız Creeper'ı artık takip etmiyorum çünkü hiç video koymuyor.
Evet. Yalnız Creeper dediğimiz benim arkadaşım Bulut artık hiç video koymuyor nedense. Oh! bir sıfır önde başladım. Ve
Ege bir aralar bizim de kanalımız vardı. Gol!
aniden şaşırdım, ondan sonra girecek falan diye. Olduğum yerde durdum, sen de bu arada gol attın.
Ama ben seni ben seni yine yiyeceğim. Yiyeceğim diyorum ya.
Oo!
Ben seni yine yeneceğim.
Yiyeceğim. Yiyecek misin? Sen beni hiç yemedin ki. Şimdi izleyenler yanlış anlayacak.
Ay. <laughs> İğrenç.
Utku şimdi izleyenler yanlış anlayacak.
Bence sırf, bence ben bence sırf senin yüzünden yanlış anlarlar.
Ay. Utku, espri yap demiştin. Hangi macunla diş fırçalanmaz? Söyleyeyim mi?
Lahmacun.
Evet. Bir
Mısır'a bom Mısır'a bomba düşerse ne olur?
patlamış mısır.
Eli olmayan babaya ne denir?
Noel Baba.
Aferin.
Evet, ben bunların ustasıyım. Artık bana kötü esprili Ege deyin. E abi direkten döndü.
Dırırın.
Allah videoda bir şeyler çıktı.
Dırırı, dırırı.
Ya oyun donuyor ama bu haksızlık hocam. Hocam şike var.
Hakem gol dedi.
<laughs> Hocam şike var ya. Hocam tablet bu, tablet.
Hayır, iPad.
Tablet hocam, tablet.
Ha, kendi kalesine gol attı. <laughs>
Ellemeyeceğim, ellemeyeceğim. Benim değil mi? Ellemeyeceğim. <laughs> Ya.
Birkaç saniye sonra görürsün sen. Gol.
Ya. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Son sekiz dakika kalmak istemiyorum. O yüzden ee, bir daha bir videoda daha beraberdik. Başka bir videoda daha görüşürüz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Lafımı çaldı. Like atın. Alasmadık.